Nasuha!
Ulan sana Allah hangi yüzle geliyorsun buraya?
Sat. Dur.
Tüm borcunuzu sileceğim, hacizi de durduracağım. Bu düşmanlığa da son vereceğim.
Ne diyorsun sen? Ne istiyorsun?
Reyyan'ı. Sadece Reyyan'ı istiyorum. Bana onu ver, her şey bitsin.
Lan sen beni ailemin önünde katil mi edeceksin? Hayvan herif!
Abi hele bir dur dinleyelim ne diyecek.
Derdi belli, kızımı satın almak.
Ya ne tutuyorsun anne daha? Duymuyor musun dediklerini ya?
Sen de dur!
Ulan yapmadığım bir bu kalmıştı ya. Şimdi kızı bana satın diyorsun ha?
Ben kimseyi satın.
Bunun için mi koydun icrayı?
Reyyan.
Ulan sen nasıl bir belasın be? Nasıl bir cezasın ulan sen? Sen kimsin? Mal mı sanıyorsun sen benim kızımı?
Hazar yeter. Azizi çekeceksin. Hem borcu hem düşmanlığı bitireceksin. Karşılığında sadece Reyyan'ı alacaksın. Öyle mi?
Aynen öyle.
Dede. Sakın baba yapma. Bak bunca şeyin üzerine sakın yapma.
Tam bir Aslan Bey soyusun Miran Bey. Lakin babaannen bizi sana yanlış anlatmış. Şadoğulları ne borç için Aslan Beylerin karşısında yüzünü eğer, ne de senin gibi bir soysuzun teklifine biat eder. Benim soyadımı taşıyan hiç kimse satılık değildir. Sadece satılık insanlar parayla her şeyi satın alabileceklerini düşünürler. Anladın mı? Anladın mı?
Borcumuzu kapatmak da, Reyyan'ı korumak da düşmanımıza kalmadı Miran Aslan Bey. Reyyan burada kalacak. Azat'la evlenecek. Bu evin hem kızı hem gelini olacak. Duydun mu? Aslan Beylere kapatma yapacak kızımız yok. Ne borç için ne de namus için. Duydun mu? Şimdi çek git. Bir daha da bu konağa adımını atma.
Dede. Baba ne diyorsun sen baba?
Baba, baba sen ne diyorsun?
Senin için.
Bırak ulan! Oğlum! Ya bıraksana!
Sadece senin için. Senin için.
Bırak lan! Bırak o zaman!
Bak böyle gözlerime. Bir şey söyle.
Bırak!
Bir şey söyle.
Senin o gidecek başka yerin yok dediğin adamın. Miran Aslan Bey'in nikahlı karısıyım.
Bırak! Dediğimi duydun. Bu evde senin satın alabileceğin kadar değersiz hiçbir şey yok. Azat'la evleneceğim. Eskisi gibi bu evin kızı hem de gelini olacağım.
Yapma Reyyan.
Yaşattığın onca cehennem acısının üzerine bir de satın almaya kalktın beni. Yazıklar olsun sana. Git şimdi. Olman gereken yere.
Senin ne işin var burada? Yürü. Yürü.
Miran bırak. Bırak dedim.
Ne işin var senin burada?
Seni almaya geldim. Ofiste olanları duydum, bir delilik etmenden korktum. O kızın...
Sana ne? Sana ne? Kaç kez söyleyeceğim sana? Karışma! Anlasana! Başımı çevirdiğim her yerde olma! Olma gönül!
Ben olmam gereken yerdeyim. Kocamın yanındayım.
Bin şu arabaya. Bin!
Başka bir şey söylemeyecek misin baba? Ne ettiğini demeyecek misin bize?
Şimdi söyleyeceklerimi bir kez söyleyeceğim. Üzerine başka söz etmeyeceksiniz. Kol kırılır, yen içinde kalır. Kapının bu tarafında yaşananları kimse bilmeyecek. Şadoğlu ailesinin ne hallere düştüğünü kimse konuşmayacak. Verdiğim kararı hiç kimse sorgulamayacak. Baş kaldırmayacak. Anlaşıldı mı?
Dede.
Annem dur, daha fazla zarar vermesin sana.
Ne yapıyorsun ya? Kızım bekle sen. Ben konuşacağım deden.
Ya baba gelmeyin ne olur. Dede.
Ben diyeceğimi dedim Reyhan. Hiç kimseden tek bir söz duymayacağım.
Diyeceğini dedin ama niyetin ne onu demedin. Alnıma silah dayadın. Daha az önce ölmeni istiyorum. Sen yaşadıkça Şadoğullarının kıyameti olacak.
Şadoğullarının iki paralık etmeye çalıştıkları onurunu senin başına verilen para temizlemeyecek. Gene Şadoğlu temizleyecek. Ben temizleyeceğim. Anladın mı?
Bizim aramızda ne yaşanırsa yaşansın. Aile dediğin ticaret değildir. Parayla alınıp satılmaz. Hele Şadoğulları böyle bir hakarete asla minnet etmez. Söz konusu sen bile olsan.
Peki Azat?
Baban senin için nasıl çırpınırsa ben de çocuklarım için uğraşırım. Gereğini yapmazsam ailem dağılacak. Karşımdaki sadece sen değilsin. Senin arkanda duran oğlum ve torunumdur. Bana çevirdikleri yüzleridir. Evvela bu konaktaki dirliği sağlamam gerek. Düşman ocağımıza kadar ne varsa almaya çalışırken ailemi bir arada tutmam gerek. Eğer bunun bedeli seni bu evde tutmaksa öderim. Dirliğimiz için bu evde kalacak, namusumuz için Azat'la evleneceksin. Hakkındaki son kararı hep ben vereceğim. Ömrünün de, ecelinin de.
Reyyan inatla gelmeyin dedi ama ne yapsak, yukarı çıkıp baksak mı?
Ben dayanamayacağım zaten. Baba.
Sonra Azar.
Ya baba ne oldu? Baba dur hele. Konuşacağız ya. Bu böyle olmaz.
Ne olmaz Azar? Reyyan'ı düşmana satmadım. Adını yere düşürmedim diye teşekkür edeceğine benden hesap mı soruyorsun?
Ya neden fikrini değiştirirsin sen?
Söyledim ya, kimse Şadoğlu'nu satın alamaz. Bak hele Azar, gözümün içine bak. Az evvel avluda yaşananları unutma. Kalbinden söküp attığın baban, bedelini ödemek pahasına Zehra'nın o piçini düşmana satmadı. Önünde durdu. Ben sana Reyyan'ı da babanı da geri verdim. Onu torunum bilmedim. Ama seni kaybetmeyi göze alacak kadar da nefret bilenmedim.
Sen bu evden gitmedin ya. Ben de bu konakta eski dirliği sağlamak için and içtim Hazar. Reyyan bundan sonra senin yanında olacak. Ne ben dokunacağım ona, ne de düşmana izin vereceğim. Ben dokunmayacağım. Reyyan ölüme kendi ayaklarıyla gidecek.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.